Herkese merhaba arkadaşlar. Boks fanlarının heyecanla beklediği maçlardan bir tanesi de Canelo Alvarez Gennady Golovkin üçüncü maçı. Bu maçın gerçekleşmemesi için aslında hiçbir engel kalmadı. Gennady Golovkin Ryota Murata'yı geçti. Canelo Alvarez de Dmitry Bivol'u geçerse yüzde seksen beş yüzde doksan Canelo Alvarez Gennady Golovkin arasında üçüncü maç gerçekleşecek. Boks fanlarının en çok sonucunu merak ettiği maçlardan bir tanesi de bu diyebilirim. Çünkü boks fanları ilk maçta Gennady Golovkin'e, ikinci maçta Canelo Alvarez'de, üçüncü maç neticeyi tam olarak belirleyecek. Tabii bu ikisi arasında gerçekleşecek maçın aslında biri kazanacak ama ikisi de eşit boksör. İkisi de aynı e, tecrübeye, aynı boks kapasitesine, yeteneğine sahip iki isim. İkisinin de birbirinden farklı özellikleri var. Ama kalite olarak ikisi de aynı kalitede boksör. Bu maçı tabi ilk maç resmiyette e, berabere kaldılar. İkinci maçta Canelo Alvarez aldı. Ama fanlar ilk maçı Canelo Alvarez'e vermiyor. Gennady Golovkin'e veriyor. E, üçüncü maç bu, bu ikili arasındaki aslında e, bütün tartışmaların sonucunu belirleyecek, noktayı koyacak. İnşallah e, üçüncü maç olur. Olmaması için de zaten hiçbir neden aslında kalmadı. Tek neden Dmitry Bivol maçı. Büyük bir ihtimal Canelo Alvarez de Dmitry Bivol maçını geçecek. Çıkan bir haber şu şekilde, atılan başlık. Canelo Alvarez, Jermall Charlo ve Errol Spence Junior ile savaşmak için yüz milyon dolarlık bir anlaşmayı reddetti ve bunun yerine Dmitry Bivol ve Gennady Golovkin'in seçtiği bildirildi diyor. Yani Canelo Alvarez, Jermall Charlo ve Errol Spence Junior maç yapmak için yüz milyon dolarlık teklifte bulunuyorlar Canelo Alvarez'e. Canelo Alvarez bunu reddediyor ve bunun yerine Dmitry Bivol ve Gennady Golovkin maçlarını seçiyor. Dmitry Bivol maçı şimdiki olacak maç. Bu maçı geçerse yüzde seksen beş yüzde doksan Gennady Golovkin ile üçüncü maçı gerçekleşecek arkadaşlar. Boks fanlarının da artık akıllarında da soru işareti kalmayacak. Beklediği maçta gerçekleşecek. Ee, yine haberin devamında şu şekilde: Canelo, Canelo'nun anlaşmasındaki üçüncü dövüş henüz açıklanmayan Gennady Golovkin ile bir üçleme çatışması izleyecek diyor. Yani bu maç gerçekleşecek Dmitry Bivol maçından sonra. Yani e, kesin olmasa da kesin e, gibi bir şey. Çünkü E, Gennady Golovkin'in aslında e, son yaptığı maç büyük bir ihtimal Canelo Alvarez'i, Eddie Reynoso'yu bir nevi bu maçın olmasında ikna etti gibi geliyor bana. Çünkü ben doğrusunu söylemek gerekirse bir boksör olarak e, Gennady Golovkin'in son maçındaki performansına baktığımda artık e, onun da yavaş yavaş emekliliğe doğru yürüdüğünü ben şahsen gördüm. Ama benimle aynı fikirde olmayan arkadaşlar vardır. Onlara saygım sonsuz. E, bakalım Canelo Alvarez Gennady Golovkin üçüncü maçta ikili arasında nasıl bir maç gerçekleşecek. Ama bu ikili maç yaptığında da zaten ikisi de birbirini tanıyor. Ona göre hazırlanıp gelecekler. İşi sıkı tutacaklar. Disiplinli olacaklar. İyi bir antrenmanla e, ringde olacaklar. Canelo Alvarez yine ikinci maçtaki boksunu yapacak. Farklı bir boks yapmayacak. E, aynı stilde, aynı tarzda dövüşecek bence. Bakalım ikisi arasında geçecek maç nasıl olacak? Bunun da size haberini, müjdesini vermiş olalım. Arkadaşlar e, bana destek olmak istiyorsanız kanala abone olun ve videolara beğeni atmayı unutmayın. Çünkü e, birçok boks fanına hayranına ulaşmamız için buna bizim ihtiyacımız var. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sizin de bu maçla ilgili e, düşünceleriniz ve yorumunuz varsa aşağıya yorumlar kısmına düşüncenizi belirtebilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.